Merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Ah, pardon. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun Mehmet Bey, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim Ayşegül Hanım, sağ olun.
Aylin Hanım siz iyisiniz.
Ki bir şey soracağım Ayşegül Hanım. Nazlı yukarıda mı?
Nazlı Hanım yukarıda değil.
Ceren mi yukarıda?
Evet, Ceren yukarıda. Ceren bayağı büyümüş, genç kız olmuş ve sizi arıyor.
Nasıl yüzüne bakacağım? Nasıl yüzüne bakayım?
Çok zor bir durum tabii Mehmet Bey, yani kolay değil.
Evet, çok zor yani. Ne kadar kızarsam kızayım Mehmet için de zor. Özellikle
Çocuğun karşısına geçtiğim zaman...
kız çocuğumuz için oldukça zor. Ben de bir anneyim.
Aa, var mı çocuğunuz?
Evet, evet. Bizim de bir oğlumuz var şimdi.
Evet.
Allah bağışlasın.
Çok teşekkürler. O da büyüdü artık, 24 yaşında artık yurt dışında okuyor.
Allah razı olsun.
Ve şimdi elbette ki çok istiyorum. Yani karşılaşmalılar, babasını görmeli, Mehmet çocuğunu görmeli. Ne dersiniz yani ben dayanamıyorum şu an, tahammül edemiyorum.
Bakalım.
Hızlı <laughs> hani gidelim mi? Karşılaşalım mı Mehmet? Hazır mısın?
Çıkalım.
Tamam, tabii tabii, buyurun.
Çıkalım mı? Hadi hayatım çıkalım.
Buyurun. Buyurun.
Merhaba.
Ceren.
Merhaba.
Kızım.
Baban Mehmet Bey.
Merhaba. Memnun oldum.
Buyurun Aylin Hanım.
Memnun oldum.
Buyurun lütfen siz de.
Kuzum. Ne kadar büyümüşsün. En son gördüğümde 3 yaşındaydın.
Evet.
19 yıl geçti.
3 yaşındaydım burada.
Çok tatlısın.
Gözleri hiç değişmemiş.
Evet.
Ama çok şey değişmiş.
O şey değişti, evet. Haklısın.
Ne yapıyorsun şimdi?
Ben çalışıyorum.
Nerede çalışıyorsun?
Garsonluk yapıyorum.
Annen?
Annem... 2 yıl önce onu kaybettim.
Nasıl?
Evet.
Ciddi misin?
Neden öldüğünü merak etmiyor musunuz?
Neden?
Kanserden öldü.
Hak etmedi onları. Hiçbirini hak etmedi o kadın.
Yalnız bir soru sormak istiyorum size. Başka bir şey değil. Neden bıraktınız?
Neden bıraktım?
Evet, neden bıraktığını öğrenmek istiyor kızım. Ve en doğal hakkı bunu öğrenmek. Ne dersin Mehmet?
Bana bir şart koşmuştun, hatırlıyor musun hastanede? Hatırlıyor musun? O kadına mesaj atacaksın. Bana o mesajı attırdın. Ondan sonra o kadını sade hastane odasında gördüm.
Ne mesajı bu? Mehmet Bey.
Hastanede Nazlı'nın Aylin'den haberi yoktu. Aylin'in de Nazlı'dan haberi yoktu. Trafik kazası geçirdim. Şuur kaybı yaşadım. Artık iki tane hayatım vardı benim.
Evet, Ceren'e istersen daha başından başlayarak anlatırsan ne dersin?
Ben evliydim. Aylin ablamla evliydim. Aylin ablanın baskılarından artık nefes alamaz oldum. Kıskançtı. Ya aşırı kıskançtı yani. Böyle ufak bir kıskançlığı yoktu yani. Her şeyde hesap ver. Her şey. Sahiplen, tamam sahiplen, bir şey demiyorum. Ama aşırı sahiplenmek sonu kötüye varır. Bunu siz de biliyorsunuz Ayşegül Hanım. Anlatmama gerek yok. Annesinin Nazlı'yı seminerde tanıdım. Antalya seminerine gitmem lazım.
Ceren'in annesini.
Evet, orada tanıdım. Kocaeli'den gelmişti. Kocaeli'den geldi. İş alım uzmanı olarak başlamıştı bir klinikte. Oraya da geldi. Doktorların arasında reklam yapacak. Kliniğin reklamını doktor alacaktı. Ya kusura bakma, özür dilerim ama anlatmak zorundayım. Hani konuş.
Oh.
Sakin olun, sakin olun, anlatın. Sakince anlatın, bakın buradasınız.
Bu anda
Sadece samimi ol lütfen, olur mu?
samimi olacağım. Tamam, samimi olacağım.
Samimiyetle anlat kızına.
Annenden elektrik aldım. O da bana karşı olmadı. Bu birlikteliğimiz devam etti. Biriyle yakın bir ilişkimiz oldu. Ya annenin ağzı vardı, dili yoktu. Ya Mehmet sen nereye gidiyorsun veya ne yapıyorsun diye hesap sormazdı. Bir güne bir gün sormazdı. Bir gün dedi ya sonumuz ne olacak? Ben dedim ki yarın hazırlan dedim, sana sürprizim var. Artık Antalya, Çeşme arasında biz mekikte okuyorduk. Annenle ben devamlı götürüyordum işte gezmeye, seminerlere. Seminerlerim yani gitmiyordum açıkçası söyleyeyim. 3-4 seminerden sonra bıraktım zaten.
Kızın yıllar sonra duymak isteyeceği şey bunlar değil.
Tamam.
Evet evet.
Annene evlenme teklif ettim.
Ha? Sadede gel.
Annene hani bizim bir ikinci nikah mevzusu vardı Ayşegül Hanım.
Şimdi
Evet evet, dikkat edin, anladığınız gibi. Ben evli benle ve evlenme teklif ettim diyor. Ha? Evet.
5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 230. maddesinin birinci fıkrası. Bir başkasıyla evliyken diğer bir insanla nikah kıyarsanız 6 aydan 2 yıla kadar hapis cezası var. Siz bunu biliyor muydunuz Mehmet Bey?
Bilmiyordum ama öğrendim.
Tabii tabii öğrendik.
Nasıl öğrendiniz?
Para cezasına çevirdik.
Para cezasına çevirdiniz.
Evet.
Tabii tabii.
Öğrendik. Para cezasını çevirdik, parasını ödedik, öğrendik yani.
Ve nikah kıydınız yani. Nikahlıyken başkasına nikah kıydınız.
Evet.
Bedeli neyse de ödedim diyorsunuz yani.
Nazlı'ya. Evet.
Bedelini o mu ödedi acaba gerçekten? Ne dersiniz?
Hayatta pişmanlıklar vardır Ayşegül Hanım. İnsanoğlu şeşer beşerdir. Herkes hata yapabilir. Ama önemli olan o hatayı tekrarlamamaktır. Yani burada ben açık ve net söyleyeyim size. Benim suçum olduğu kadar, yani ben hepsini Aylin'e yüklemiyorum. Benim suçum olduğu kadar Aylin'in de suçu var burada. Ben severek evlendim. Bakın bir saniye kızım, özür dilerim. Bak çok özür diliyorum.
Yavrum bir sakin ol.